Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün modumuza devam ediyoruz yine. Hard oynayacağız. Bu kez biraz daha sıkıntılı olacak. Acaba şunu kapatınca mı şey olmuyor? Intro gelmiyor. Bakayım. Habire geliyordu her maça girdiğimizde. Her seferinde intro mu göreceğim ben? Yeter daha. İnatlarına verdiler sanki var ya. Modun hard modunu hiç oynamadım. Acaba nasıl olacak? Tamam, normal bir ses tonundayız. Şurada da bazen kitap çıkabiliyor. Onu diyeyim. Bakalım şimdi.
Oo, karkey.
Ses ettim.
Allah geliyor, vallahi geliyor.
Hem de hard mod. Yakalama ihtimali yüksek. Ben bir de risk aldım, orayı açtım. Sanki çok az sıkıntı.
Aa, gitti.
Ama bir daha geldi. Şurayı kapatayım ki zaman harcasın. Geç geç, şu an bizi görüyor. Kaçırdı değil mi? Oo, araya taktım abi. İyi taktık valla. <laughs> Nasıl yapalım biliyor musunuz? Şuraya çağıralım. Burada kum gibi lan. Kum mu burası? Kumdan ses çıkıyor. Kum mu? Garip bir yer. Burada Tok otomobilimiz yersiz ve milsiz şarkısını söyleyen abimiz.
Saygılar ona da buradan.
Kaliteyi yükselttim biraz daha, video kalitesini. Bunu da demeden edemeyeceğim. Valla önceki videolara göre kaliteyi arttırdım. Hatta eğer yorumlarda isterseniz webcam'da koyabilirim, yani yüzümü aynı zamanda koyabilirim istiyorsanız. Yorumlara belirtirsiniz artık fikrinizi. Bir dakika lan, ne oluyor? Bug'a girdim arkadaş. Nasıl bir bug'dır? Geliyor mu acaba ya? Allah, korktum. Gelmediği halde bir saniye beynim yandı da. Heh. Bu kez arabadan mı kaçalım? Hiç kaçtık mı arabadan hatırlamıyorum da. Kanalizasyondan kaçtık, ana kapıdan kaçtık. Arabadan kaçmadık ya, yok. Hatırlamıyorum çünkü. Aa tamam, araba parçası. Tamam. Arabadan kaçayım ben de zaten istiyorum. İsterseniz onu bir buraya çekelim. Garanti olsun.
Hard mod kolay bizim için ya.
Sadece örümcekli yer zor. Hard modda biraz. Bura bizi zorlar en fazla. Koyalım mı bunu? İsterseniz koyalım. Şunu da devirmedik. Bu kadın kim lan? Tanıyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Açıkçası. Bir de takmaktan daha çok aslında şey önemli de neyse bakın daha takayım yani. Şunu ver. Şurada bir eşya vardı. Hala bahçenin orada kapıyı açmaya çalışıyor. Nedense bir açamamış. Şöyle attım ve hemen geri kaçacağım. Şuradaki kolonu aramıza alayım ki görmesin. Remote kontrolümü ver. Şuradan devireyim ki ses olsun. Ben de şurayı bir açayım. Lan sadece sprey mi? Neyse elimizde kalsın bari.
Aa, araba şeyi.
Unutmayın da o orada ve bir numara. Bir numara tamam. Oha, bu buraya nasıl geldi? Garip olay yine. Ses çıkıyor. Ses ettim bayağı. Buraya gelsin. Şuraya da gidebiliriz de.
Niye gelmiyor? Kitabı aradan çıkartacağım. Hah. Geliyor.
Bayağı bir uzaktaymış herhalde.
Bu kadar süre gelmediğine göre. Mutfağa bakalım. İyi fırsat abi. Batarya önemli değil. Ne ara lan kapıya yöneldi? Karpuz orada. Her yeri yıkacağım inadına onun. Korkum yok ondan. Geliyor, kaç. Karpuzu alıp kaçacağım. Görmez değil mi bizi? Görecek muhtemelen. Bakalım. Görmedi. İyi. Ama arkamızdaydı tam. Bujiyi de götürürüz olmazsa. Hep ses ettim.
Allah burada. Niye gitmedin? Beni mi trollüyorsun ya?
Ey namaz. Neredeydi acaba? Bilmiyorum ki neredeydi ben de. Bu önemli mi? Yok, önemsiz, arabadan kaçacağım. Şurayı kontrol edeyim ki ne olduğunu bileyim. Etmiş. Şart değil, silahı buldum. Buraya herhalde hiç gelmemiştik. Hemen kaçayım, gelecek buraya. Biz de bujiyi alalım. Bunu bir atayım. Bir numara zaten. Nasıl olsa. Götürelim malzemeyi. Ne kaldı ki zaten? İngiliz anahtarı. Zaten karkeyi bulduk bile. Bir İngiliz anahtarı mı ne kaldı? Bir şey kalmadı. Buradan silahı bir alacağız. Silah. Oh.
Pü, pü.
Umarım Granny duymamıştır hapçuruşumu. Yoksa biter burada maazallah.
Aa, bunu buldum lan. Tamam, bir şey kalmadı o zaman.
Ne kaldı ki abi zaten bir şey kalmadı. Bu son muydu? Yok. Benzin var. Doğru ya. Abi bu oyunun taktiği basit. Onu bir yere çekiyorsunuz. Onun nerede olduğunu biliyorsunuz. Yani çok kolay. Onu bir yere çekiyorsunuz. Ses yapıyorsunuz. Ses yapmadan giderseniz olmaz. Oyunun taktiği bu. Sesinizi yapıyorsunuz. Bir yere çekiyorsunuz. Mesela ben ne yapıyorum abi? Şuraya çekiyorum. Bu kadar yani. Gelsin şimdi. Onu buraya tıkayacağım ve nerede olduğunu bileceğim. Yukarıda da rahat olacağım. Basit oyun yani. Hard mod basit. Ekstreme biraz daha zor tabii. Profesyoneller için yapılmış ekstrem mod. Onu söyleyeyim. Ama ilk başlarda bunu geçerseniz ekstremede de fazla zorlanmazsınız. Ama ekstreme yine de bir tık zor hafiften. Onu demeden geçmeyeceğim. Şimdi bizim silah neredeydi? Bizim silah. Ha şeydeydi, tamam. Şimdi o aşağıda biliyorum abi. Ses etmediğiniz sürece gelmez. Nerede olduğunu bildiğiniz zaman onu rahat oynarsınız. Şöyle aldım. Şimdiki. Gelsin onu bir öldüreyim. Aşağı at şunu. O oraya giderken ben de silahımı alıp vuracağım onu. Gördü mesela, geliyor.
Hoppa dedim. Aa, sekti. Niye sekti? Nasıl oldu? Ha, öldü pardon. Yine de peşimden nasıl geldi lan? Hah. Allah Allah, peşimden geldi ama yine de. Sandım ölmedi, ben de sopasından <laughs> sekti sandım yeminle. Sandım sopasına denk geldi, ondan mı sekti? Garip bir zamandı. Alt katta da et var ha. Umarım burada doğmaz işte. Öldürünce de nerede doğacağı bilinmiyor ya. Bunu ne yapacağız? Kesme aleti yani bu, biliyorsunuzdur zaten. Tahtalı yeli kırdırtabiliriz bununla. Ne bileyim, birçok şey yapılır. Bunu üst kata götürebiliriz. Aha, geliyor mu? Ne oluyor? Ne yapıyor bu lan? Nerede bu ya?
Heh, bug'a girmiş.
Kaçtım valla. Üst kata gideceğim. Her yeri de yıktık valla. Attım ki ses etsin o.
Aa, kırmadı. Ay aksi.
Aa, ölmedim. Oh tamam, hemen arkamda değilmiş. Aa, yine ölmedi. İnanamıyorum ya.
Bu kez harbi ölmemiş.
Biz mi tutturamadık acaba? Bir daha gördü. Şöyle de durabilirsiniz. Mesela burada vuramaz sizi. Bakın. Evet, şimdi şuraya inelim madem. Tamam. Şurayı da kapat, riske girme. Burada neyse ki şey yok. Döşeme sesi. Nişanını al. Tamam. Ay Allah. Ses etti o ya. Ver abi şunu. Hadi. Hadi abi. Allah Allah. R'ye mi basıyorum ben yanlışlıkla? Burada döşeme sesi yok değildi az önce. Tamam, eti götürürüz şimdi zaten. O orada kalsın. Eti aldım. Orayı da kırdırtamadık. Orayı kırdırtsak var ya, rahat etmiştik de. İşte. Neyse ya, bak kullanmayacağım. Geldi bile valla. Gördüğünüz gibi üstü de böyle. Neredesin diyor.
Yine gördü ama orayı kırdı bunun karşılığında. Buradan atladınız mı bu arada yetişemiyor. Bakın. Tüh, alamadım anahtarı lan. Anahtarı alsam iyiydi de. Bir numaraydı. Ama gelmemiş olabilir. Bir daha ettim. Şimdi bunu da açtık mı? Atlayabiliriz. Şunları atayım. Güzelce. Müziğe ne oldu lan? Müzik yok. Müzik kesildi arkadaşlar. Buranın müziği nerede? Oha. Garip valla. Sanırım yine bug oldu. Gülerek geçtik yine.
Abi artık şunu da bir düzgün at da.
Zaten riskli. Gördü. Buradan gitmeyeyim ki hammer'ı almam lazım. Ne ara geldi lan, ışınlandı. Hiçbir şey de görünmüyor ya. Burayı da bilerek karanlık yapmışlar ha. Neyse ki dönüp hele ne yapıyorum bakayım demedi. Hele diyor çünkü o. Şimdi hammer'ı kullanayım. Gazolin kaldı zaten. Bakalım şimdi. Gir artık ya. Niye uyuzluk ediyor bu oyun ya? Önemli bir şey bile yok ya. Tetikte olayım. Tabii. Bakalım burada bir şey var mı? Yokmuş. Koyacağız da bunu, hammer'ı ne yapacaksın abi? Neyse o gitsin aşağı. Ne var lan? O ne? Çark mı? Ne alaka? Çark önemli değildir ya. Aa, gazolin mi orada? Al çık abi o zaman. Neyi bekliyoruz ki? Heh. Al çık. Valla. Affetme. Geliyorsa da gelsin. Gelsin hatta direkt deriz. Kaçıyoruz abi. Hadi bakalım. Hoppa. Burada göremez herhalde. Evet. Gazolini de koyduk mu tamam zaten. Bir şey kalmıyor ki.
Evet, oraya gidecek son anda orada ses ettim diye. Seni biz bir kitleyelim artık abi. Sen bir orada kal.
Biz de anahtarımıza ne haber lan? Beynamaz.
Ne yapıyorsun orada? Gelsene hadi, ses ettim. Neyse gelmiyor.
Aa, Petlo'yu unuttum, bir de hava atıyorum.
Daha Petlock var. Petlock da çarktan çıkar herhalde. Neyden çıkacak ki? Kestim abi. Bu başka bir işe yaramayacak. Diyeyim. Aşağıda mı? Gidiyor evet. Ama gördü. Ne haber beynemez. Kaç kaç. Çarkı tamamlayacağız abi. Mecbur bu yani. Tamam, bir numaraydı. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Bayağı ses ettim. Tamam abi. Arkadan mı gördü? Vuramaz ama herhalde. Evet bak burada. Şu an. Bakalım mı arkasından nereye gidiyor? Nereye gitti lan? Öyle de karanlık ki arkadaş ya. Bir miydi iki miydi? Bir de herhalde. Evet. Nerede? Nerede hiçbir fikrim yok. Allah! Oha burada.
Sende sinsilik var.
Buradaymış.
Sinsilik var.
Buradaymış ya. En korkunç yer de bu ya. Acaba çarkı da bizle birlikte mi yedi bu? Geride miymiş lan? Playhouse'umuzu aldık. Gitsene lan hadi. Bitiriyoruz. Sonunda lan. Hard işte abi. Hard'a geçtik diye öyle oldu yoksa. Bir dahakinde ama daha pratik geçmeye çalışacağım. Gelecek, şu kapıyı kapatayım. Bakayım görecek mi buradan? Kapı kapalı gerçi de. Taktım ve sonuncu parça. Evet abi bitiriyoruz. Ne diyor lan? Koş. Neyse ki yolda öldürmedi. Devire devire git. Yakalayamaz herhalde. Şuraya da geçeyim. Tamam. Hemen kaçıyorum abi. Hadi eyvallah. E'ye basıyorum sanırım. Sonra da S'ye. Geliyor mu? S'ye bastım. Gelmiyor mu lan hadi? Aa. Heh.
Daha ben otomobilime kadar ağaca veya yaya çarpacaktım, haberin var mı senin?
Ne dedi? Sesi robot gibi de yine bir şey anlamadım.